Evrim kavramına aşina mısın? İnsanlar kendi zamanlarında birçok büyük şey başarmış. Kartallar gibi uçabiliyorlarmış. Okyanusların ötesiyle konuşabiliyorlarmış. Ama şimdi bizim zamanımız. Ve bu benim krallığım. Biz öğreneceğiz. Maymunlar öğrenecek, ben öğreneceğim. Ve ben fethedeceğim.
Bu yıl
Efsaneye göre imkansız gibi görünse de maymun ve insan yan yana yaşamışlar.
Onu neden avlıyorlar?
Çoğundan daha zeki.
Büyüklerimiz bize bu dünyayla ilgili her şeyi anlatmamışlar.
Kralının önünde eğil.
Maymunlar insanları avlıyor. Bu çok yanlış.
hiç kimse hükümdarlığı durduramaz.
Birlikte öleceksiniz.
Hayır, birlikte güçlüyüz.
Maymunlar Cehennemi Yeni Krallık 10 Mayıs'ta sadece sinemalarda.